Gerek özel hayatı gerekse açıklamalarıyla sıkça gündeme gelen Pınar Altuğ'un "Benden köylü kadını çıkmaz" sözleri büyük bir tartışma yaratmıştı. Altuğ'un bu itirafına ünlü oyuncu Nebahat Çehre'den önemli bir yanıt geldi. Peki Nebahat Çehre Altuğ'un açıklamasına ne dedi? Pınar Altuğ geçtiğimiz haftalarda katıldığı bir etkinlikte muhabirlerin "Ters köşe bir rol olur mu?" sorusuna şu şekilde yanıt vermişti. "Bu tipin müsaade edeceği ters köşe olabilir, kötü kadın olabilir, köylü kadını çıkmaz." Bu açıklama kısa sürede büyük yankı uyandırdı ve Altuğ yanlış anlaşıldığını belirterek açıklama yaptı. Altuğ, "Bu surat öyle çok doğal görünmeyeceği için öyle bir rol çıkmaz manasında söylemiştim. Aslında ben haddimi bilmeye çalışmıştım ama daha hadsiz algılanmışım. Köylü kadınları bence çok güzeller. Söylediğim hiç güzellikle, çirkinlikle ilgili bir şey değil," dedi. Ancak ünlü oyuncu Nebahat Çehre, Altuğ'un açıklamasına göndermede bulundu ve şunları söyledi. "Hepimiz köylü bir kadın olabiliriz, emekçi bir kadın olabiliriz. Oyuncu her kalıba girer." Nebahat Çehre'nin bu sözleri Pınar Altuğ'un açıklamasına çok anlamlı bir cevap olarak dikkat çekti. Öte yandan Pınar Altuğ'un eşi Yağmur Atacan, Altuğ'un böyle bir açıklama yapacağına ihtimal vermediğini belirterek, "Ben, sen böyle bir şey söylemiyorsun, saçma sapan bir şey yazmışlar dedim" dedi. Siz ne düşünüyorsunuz? Nebahat Çehre'nin bu yorumuna katılıyor musunuz? Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşın.